Çalışanlar yeni asgari ücreti bekliyor. Taraflar yarın ilk toplantıda bir araya gelecek. Peki yeni asgari ücret ne kadar olacak? Masada hangi seçenekler var? Ayrıntılar haberimizde.
Geri sayım başladı. Çalışanların gözü kulağı yeni asgari ücrette.
Milyonlarca çalışanın gözü kulağı işte bu noktada. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda işçi, işveren ve hükümet işte burada bir araya gelecek. iki bin yirmi beş yılının yeni asgari ücretini belirleyecekler.
İşçi heyetinde aşçı, kuaför, taşeron, işçi ve basın mensubu da yer alacak.
Bana kalırsa elli olsun, yüz olsun.
Minimum otuz otuz beş bin arasında olması lazım. Aşağısı fakirlik.
İnsanlar açısından düşünürsek en az yirmi beş otuz. Çok uçuk düşünmemek lazım.
İnsanların istediği rakamın geleceğini pek düşünmüyorum. yirmi üç liraya geçeceğini düşünmüyorum. İnsanlar memnun kalmaz yani.
Yeni asgari ücret kısa sürede karara bağlanacak. Rakam yılda bir kez belirlenecek. Asgari ücret bir işçi için aylık brüt yirmi bin iki lira elli kuruş. Vergiler ve kesintiler düştüğünde net on yedi bin iki lira on iki kuruş olarak uygulanıyor.
Masadaki rakamlara gelince zam skalası yüzde yirmiden başlıyor, yüzde kırk beşlere kadar uzanıyor. Rakam ise yirmi ila yirmi dört bin lira arasında gidip geliyor.
Yoksulluk sınırının üstünde olması lazım. Yani kırk bin lira falan olması lazım.
Asgari ücret bir otuz beş olmalı. otuz beş aşağısına geçinemez ki insanlar.
Yani otuz olsun.
Neden?
Anca geçiniyoruz.
yüzde yirmilik zamla asgari ücret yirmi bin lirayı aşıyor. yüzde otuz olursa yirmi iki bin, yüzde kırk olursa yirmi üç bin sekiz yüz iki lira olacak. Zam oranı kırk beşe ulaşırsa yirmi dört bin altı yüz elli liraya çıkacak.
yirmi bin aşağı ev bulamazsınız.
Büyük bir kısır döngünün içindeyiz.
Piyasadaki zam oranı kadar olması gerekir. Marketlerde, alışveriş merkezlerinde yüzde kaç zam oluyorsa o kadar olması gerekir.
Kritik toplantı öncesi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'la Ticaret Bakanı Ömer Bolat konuştu.
Asgari ücretler başta olmak üzere tüm ücretlilerimizin, işçilerimizin, memurlarımızın, sabit gelirlerimizin ve emeklilerimizin aylıklarının artışlarını aşırı kar hırsını ve fırsatçıların fahiş fiyatlarına asla ezdirmeyeceğiz.
Asgari ücret şu kadar olabilir, ben şimdiden fiyata bunu bindireyim şeklindeki yaklaşımlara izin vermeyeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.